Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. iki bin yirmi iki yılı yüz soruya yüz kısa cevap programımızda gelen sorulardan bir tanesi şu. Hocam selamun aleyküm aleykümselam. Hatim okumanın hükmü nedir? İslam'da hatim okumak var mıdır? Evet. Hateme yehtimu hitamun. Hitamuhu misk. Fel yetenafesil mutenafisun. Ayet-i kerimesinde geçen o hatim var ya, hatim, hitam. Bu son demek arkadaşlar. Hitam son demek. Efendim e, bir şeyi sonlandırmak, mühürlemek. Efendim hateme aynı zamanda örtmek manasına da gelir. Hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerini örtmüştür, kapatmıştır anlamında. E peki hala hatim okumak diye bir şey var mı? Kardeşler, e, hatim okuma diye bir şey var. Rivayetlerden anlıyoruz ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e her Ramazan ayında Cibril Aleyhisselam gelir. O zamana kadar vahyedilen ayetlerin tamamını Peygamberimiz ona, o da Peygamberimize okurdu. Yani diyelim ki üç yüz ayet indi. Şu yılın Ramazan ayında o zamana kadar üç yüz ayet indi. üç yüz ayeti Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize, Peygamberimize Cebrail'e okurdu. O zaman ne oluyordu? İnen ayetlerin indiği yerden son bittiği yere kadar okumaya hatmetme, başlama ve bitirme deniliyor. Aynı mana ilim literatüründe Buhari, Buhari Şerif, Müslim-i Şerif, bunlarla ilgili de yapılan okumalar ya da ezberlemelere de hatim denilmiş kardeşler. Tamam mı? Pekala, ne kadar sürede yapılmalı? Kur'an ne kadar sürede hatmedilmeli? Efendim Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden gelen rivayete göre üç günden az sürede Kur'an hatmedilmemelidir. Sebebi sorulduğunda üç günden az hatmedilen Kur'an'da kişi ne dediğini bilemez diyor. Yani harfler karışır, tecvid karışır, kelimeler karışır, manayı algılayamaz vesaire. Pekala. E, meşhur olan bir hadis var. Efendim e, zayıf olan, hükmü zayıf e, olan hadislerden bir tanesi. Efendim e, o da şu. Sebete fil hadisi fil, fil hadisi efendim efendim e, enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Abdillah ibn Amr'in radıyallahu anha anhu. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Abdullah bin e, Amr radıyallahu anh'e şöyle dedi.
O Abdullah bin Amr radıyallahu anh de ve kâne yahtumul Kur'âne kulle leyletin ve yasumu kulle yevmin. O da öyle bir sahabiydi ki her gece Kur'an'ı baştan sona hatmediyor ve her gün oruçlu geçiriyordu gününü. Fekâle lehu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhisselam ona dedi ki ihtimhu fi şehrin, Kur'an'ı bir ayda hatim et dedi. Fekale, sahabi dedi ki peygamberimize inni utiku afdale min zalik. Ben bundan daha fazlasına güç yetirebilirim ya Resulullah dedi. Kale kultu ya Resulallah fi kem akra'ul Kur'ane, ne kadar sürede Kur'an okuyayım? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ihtimhu fi şehrin, bir ayda oku, bir ayda hatmet. Kultu, ben dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inni utiku afdale min zalik, ben bundan daha fazlasına güç yetiririm ya Resulullah dedim. Kale dedi ki ihtimhu fi işrine, o zaman yirmi günde Kur'an'ı hatmet. Kultu inni utiku afdale zalik, afdale min zalik, ben bundan daha fazlasına güç yetiririm ya Resulallah. Kale ihtimhu fi hamsete aşara, o zaman onu on beş günde hatmet dedi. Kultu inni utiku afdale min zalik, ben bundan daha fazlasına güç yetiririm ya Resulullah dedim diyor. Kale ihdimhu fi aşrin, onu on günde hatmet dedi. Kultu inni utiku afdale min zalik, ben bundan daha fazlasına güç yetiririm ya Resulullah dedim diyor. Kale ihdimhu fi hamsin, beş günde hatmet dedi. Kultu inni utiku afdale min zalik, ben bundan daha fazlasına güç yetiririm dedim. Kale fema rahhasa li, bana bundan daha fazlasına ruhsat vermedi diyor Abdullah bin Amr radıyallahu anh. Bu hadis ve bunun gibi sıhhat derecesi e, sahih olan hadisler de var. Yani e, buna zayıf demiş Elbani, bunu e, zayıflamış. Fakat sahih olan hadisler de var. Efendim e, Kur'an'ın kaç günde e, hatmedilmesiyle ilgili. Fakat asıl olan mesele şu kardeşler. Kur'an'ı hatmetmek var mıdır İslam'da? Vardır yani. Baştan aşağıya okumak. Bu sahabe-i kiramın sünnetidir, uygulamalarıdır, peygamberimizin sünnetidir, uygulamalarıdır vesaire. Ama asıl mantık şudur kardeşler. Kur'an'ı varattilil Kur'ane tertila. Kur'an'ı tertil üzere okuyun buyuruyor Rabbimiz. Ne demek tertil üzere okumak? Anlayarak okumak. Çünkü Kur'an hatmedilmek üzere indirilmiş kitabın adı değil, okumak.
anlamak, sonra da yaşamak, yaşadığını da insanlara anlatmak üzere indirilmiş kitabın adıdır Kur'an-ı Kerim. Bu mantıkla ve bu niyetle Kur'an'ı ne yapacağız? Okuyacağız, hatmedeceğiz, yaşayacağız, sonra insanlara anlatacağız. Günümüzde yapıldığı gibi sadece Ramazanlardan Ramazan'a, sadece mübarek aylarda Kur'an'ı duvardan indirip e, önümüze koyup okumak için okunan Kur'anların bizlere zerre kadar faydası yok kardeşler. Çünkü Kur'an hayat kitabıdır. Hayatımızı düzenlememiz için, programlamamız için indirilmiş olan kitabın adıdır. Eğer Kur'an'ı sadece duvarlara asıp da mübarek gün ve gecelerde indirdiğimiz kitap haline getirirsek haşa bu Kur'an olmaktan çıkar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.